Bütün varlık sevgili, derin sularda inci tanesi aramaya cesaretin kaldıysa hala benle aşkta konuşmaya. Sil baştan başlamak gerek bazen, hayatı sıfırlamak. Sil baştan sevmek gerek bazen, her şeyi unutmak. Sil baştan başlamak gerek bazen, bazen, bazen hayatı sıfırlamak. Sil baştan sevmek gerek bazen, her şeyi unutmak, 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 unutmak.
Eski bir gelin giyer bir bakır bileziğe, eski bir gelin giyer bir bakır bileziğe. Annemden kalan bu yüzüğe razıysan gel benimle. Annemden kalan bu yüzüğe razıysan gel benimle.
Bir tanrım var, bir gitarım, şu dünyada yapyalnızım. Bir tanrım var, bir gitarım, şu dünyada yapyalnızım. Yarınımdan umutsuzum, razıysan gel benimle. Bazen aç bazen susuzum, razıysan gel benimle. Bazen aç bazen susuzum, razıysan gel benimle. Bazen aç bazen susuzum, razıysan gel benimle.
Hoş geldin Gözdeciğim. Hoş geldin Cemalciğim.
Hoş bulduk.
Şimdi biz genel olarak tabii yarışmacılarımızdan beklentimiz performanslarının en iyisini bu aşamada göstermeleri. Böyle bu kadar şey olunca da, yakın olunca da performanslar iyice zorlanıyoruz. Ben açıkçası şu an arkadaşlarımdan kim olursa bir fikir beyan etmelerini önemli rica ediyorum. Gökhan.
Gözde çok ite ite okudun. Yani böyle hep önden başladın, müzik arkadan geldi. Biraz bilerek mi yaptınız onu çünkü sürekli
Bence hoştu ama. Benim hoşuma
Çekmeden bahsediyorsun.
İşte bir hava verdi yani. Bir
itme, bayağı
Çekmeden bahsediyorsun.
şeyi var.
itti yani. İşte ben bir tek o kulağıma geldi.
Bana pek hava gibi gelmedi. Yani öyle şimdi şarkının normal bir ritmi ve olması gereken bir şey vardır. Onun içerisinde ne yaparsın bu benim kabulüm. Ama onun için dışına taştı ya da içinde iteklediğin zaman durmuyor. Çünkü bizim kulağımızın alışkın olduğu bir şey var.
Aynen.
Biz onu duymak istiyoruz.
Bir de belki doğru söylüyorsunuz.
Orada bir sıkıntı olmuş.
Bir de belki hani iki keresini normal zamanda verse, üçüncüyü bu şekilde yapsa ha yorum yaptı dersin.
Aynen.
Ama başından beri yani başından sonuna kadar yorum yapınca biraz fazla kaçabilir diyorsun.
Sadece şey olabilir, heyecanın etkisiyle olmuş olabilir.
Evet. O da olabilir.
Bir tek öyle bir şey olabilir bence.
Evet.
Evet.
Yani çünkü buranın atmosferi tahmin ediyoruz. Şu anda hepiniz kalbiniz yerinizden çıkacak gibi. Bir tek onun etkisiyle olabilir diye düşünüyorum.
Evet. Şimdi o zaman teşekkür ediyorum arkadaşlarıma. Hakan, Gökhan, Ebru, Hadise. Çok zor benim durumum. Fakat bir karar vermem lazım.
Ondan önce ben ikinize de çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Çok
Gerçekten
Biz teşekkür ederiz.
sağ olun.
samimi duygularımla teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Çünkü beni seçtiniz. Bu yolculukta benimle olmak istediniz. Sizinle gurur duyuyorum. Maalesef karar vermem gerekiyor. Her şeyi de değerlendiriyorum bu aşamada. Beni anlayışla karşılayacağınızı umarak. O Ses Türkiye'de yoluma Cemal'le devam ediyorum.
Çok sağ olun. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Gözdeciğim sana da çok teşekkür ediyorum hayatım. Çok özel ve çok güzel bir sesin var.